Ayetel Kürsü'nü bu yöntemle oku, hayatının mucizesini yaşa. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Lütfen önemlidir. Dikkatle dinleyiniz beni. Bu özel formülle Ayetel Kürsi sadece çok önemli olan işlerle ilgili olarak niyet edilerek Allah'tan dilekte bulunmak ve istemek için uygulanır. Mecbur kalmadıkça uygulanmaması, kul hakkına uygun olmayan, etik ve hakkaniyetli olmayan işlerde kullanılmaması, aksine manevi cezasının da şiddetli olduğu belirtilmiştir. Okumanın usulünü sunuyorum size. Gece 11'den sabah 5'e kadar olan zaman içerisinde tercihen yatsı namazının peşinde okunmalıdır. Mutlaka inanarak okunmalıdır. Çok ama çok tesirlidir. Ve çok defada tecrübe edilmiştir. Niyetinizi alın. Birinci gün 50 defa okunmalıdır. İkinci gün 170 defa Ayetel Kürsi okunmalıdır. Üçüncü gün 220 kere Ayetel Kürsi okunmalıdır. Dördüncü gün 313 defa Ayetel Kürsi okunmalıdır. Beşinci gün 50 defa Ayetel Kürsi okunmalıdır. Altıncı gün 170 defa Ayetel Kürsi okunmalıdır. Yedinci gün ise 313 defa Ayetel Kürsi okunmalıdır. Ayetel Kürsi'yi her zaman istediğiniz sayıda okuyabilirsiniz. Ancak alimler 7 günlük özel formülü uygulayacaklar için diyor, belirtilen sayıda okunmasının şart olduğunu belirtmişlerdir. Ayetel Kürsi günde 50 defa okunursa okuyan şeytan korunur. Okuyan şeytandan korunur. Ayetel Kürsi'yi ihtiyacı ve isteği olan 170 defa okuduktan sonra 3000 defa Ya Kafi, Ya Gani, Ya Fettah, Ya Rezzak isimlerini zikredip ihtiyacını Allah'tan isterse isteği kabul olur inşallah. Ayetel Kürsi'yi 170 defa merih saatinde okursa her türlü günah ve belalardan korunur, insanlar arasında itibarlı olur. Ayetel Kürsi'yi kamer saatinde okuyanın rızkı genişler, bereketi artar. Ayetel Kürsi'yi akıl ve anlayışın artması niyetiyle 50 defa yağmur veya zemzem suyuna okunur ve içilirse bu dileği gerçekleşir. Ayetel Kürsi'yi her gün 18 defa okumaya devam eden kimseyi Allah tevhid ruhuyla diriltir. Kalbinin buna açar, rızkını genişletir, kıymeti yücelir. Yazıp üzerinde taşıyanı Allah musibet, afet ve kaza ve belalardan korur.
Ayetel Kürsi şer ve kötülüklerden korunmak niyetiyle okunur ve Vela ya'uduhu hıfzıhuma ve huvel aliyyül azim kısmını arka arkaya 70 defa tekrar edilerek okunursa tehlike ve kötülük ortadan kalkar. Ayetel Kürsi şer ve kötülüklerden korunmak niyetiyle okunursa arkası arkasına 70 defada en son ayeti tekrar edilir. Ayetel Kürsi ev veya iş yerinin kapısının üst kısmına yazılır. O yere hırsız giremez, o yerin rızkı artar. Ayetel Kürsi yazılıp bir eşya arasına yerleştirilirse o eşya çalınmaz, zarara uğramaz. Ayetel Kürsi bir kaba 3 defa yazılır ve içine su konup hastaya içirilir. İçirirken de falan hastalıktan kurtulup şifa bulmaya niyet ettim denirse Allah'ın izniyle hasta şifaya kavuşur. Ayetel Kürsi'yi sabah yatağından kalkıp abdestli olarak 3 defa okuyan kişi akşama kadar akşam namazının ardından 3 defa okuyan sabaha kadar şeytan, cin ve insan şerrinden korunur. Bir dileği olan gece yarısından sonra abdestli olarak kıbleye yönelip 170 defa Ayetel Kürsi'yi okuyup dileğini Allah'tan isterse isteği olur inşallah. Cuma günü sabah namazından önce abdestli olarak tenha bir yerde kıbleye yönelip diz çökerek 313 defa Ayetel Kürsi okuduktan sonra Ya Rabbel Azim bu ayeti kerime hürmetine 313 Ashab-ı Bedir ve 313 Ashab-ı Talut hürmetine muradımı ihsan buyur diye dua edenin maksadı gerçekleşir. Ayetel Kürsi'yi 7 adet tuz parçasının her birine 7 defa okuyup aç karnına besmele ile her gün yutan kişi balgamdan kurtulur inşallah. Sara tutan kişiye 21 defa Ayetel Kürsi okunursa kendine gelir. Papaz büyüsüne yapılmış kişiye 7 Ayetel Kürsi şeker şerbeti üzerine okunup içirilirse Allah'ın izniyle büyüden eser kalmaz. Bir kağıda 11 defa Ayetel Kürsi, safran, gül suyu, misk karışımı mürekkeple yazılır ve üzerine 101 defa Ayetel Kürsi'yi okunup öd ağacı veya amberle tütsüledikten sonra bir yerin kapısının üzerine konulursa o haneye hırsız, düşman giremez, afetten korunur. Ticaret haneye asılırsa o yer hem korunur hem de bereketi, kazancı artar.
Bir kağıda 3 Ayetel Kürsi yazıp üzerine 1289 defa Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Ali, Ya Aziz okunur. Sonra da muşamba veya naylona sarılıp üzerinde taşıyan kişinin rızkı ve kısmeti açık olur. Bir kağıda 3 Ayetel Kürsi yazıp üzerine 1280 defa, 89 defa Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Ali, Ya Azim okunur. Sonra da su geçirmeyen şekilde bir şeye sarılıp üzerine taşıyan düşman şerrinden ve afetlerden emniyette olur ve korunur. Büyü dolayısıyla bağlı olan kişi için bir kase içine Ayetel Kürsi yazılır, içine su konur ve üzerine 101 defa Ayetel Kürsi ve 1289 defa Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Ali, Ya Azim okunur. O su 3 gün sabah aç karnına içilirse bağlılığı çözülür. Ayetel Kürsi bir kağıda yazılıp haşerenin bulunduğu yere asılırsa oradaki haşereler gider. Bir kağıda Ayetel Kürsi'yi yazıp üzerine 21 defa Ayetel Kürsi, 3 defa İhlas Suresi ve 21 defa Salatu Selam okunup bir tarlaya gömülürse o tarlanın bereketi ve mahsulü artar, korunur, muhafaza olur. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.